Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaş bir soru soruyor. Diyor hocam Hazreti Yusuf dizisi var. Bu diziye bakmanın hükmü nedir? Evet, soru güzel arkadaşlar. Soru hakikaten güzel. Çünkü bu e, en son dönemlerde iptila olduğumuz bir meseledir. O da nedir? Peygamberleri, yani de sahabeleri rolünü oynamaktır. Yani artistler onların rolünü oynuyor. Bu, bu türlü dizilere bakmanın hükmü nedir? <clears throat> Şimdi bir genel var, bir de Hazreti Yusuf var. Tabi e, genelde bu dizilere bakmak alimlerimiz diyorlar caiz değil. Neden caiz değil? Çünkü bu dizilerde önce çok muhalefetler var. Muhalefetler var. O muhalefetler nelerdir? Şimdi sayacağız onları. Özellikle peygamberlerin dizisi, peygamberleri salavatullahi ve selamuhu aleyhim, onların dizisini çekmek büyük bir nedir? Münkerdir. Büyük bir muhalefettir. Onun üzerine çok büyük bir mefsedet bina olur. Hele özellikle Hazreti Yusuf'un dizisi çok büyük bir ifsat babıdır. Neden? Çünkü bunu e, bu filmi yapan, oynatanlar Rafizilerdir. Rafiziler bizim ehli sünnetin din düşmanlarıdır. Orada istediği göre yetmez mi sahabenin hayatını, sahabeyi tekfir ediyorlar. Hazret Hazret e, validemiz Hazret Ayşe'yi zaniye diye ilan ediyorlar. E, bütün sahabeleri tekfir ediyorlar. Onları da diğer dizilerde de gösteriyorlar. Sahabeleri alçakça e, rollarda gösteriyorlar. Bunlar yetmedi. Bir sefer peygamberlere de el uzattılar. Hazret Yusuf'un dizisinde baştan aşağıya kadar Hazret Yusuf'un çocukluğu, gençliği ve yaşlılığı nasıl geçti diye bir dizi oynatıyorlar. O dizide Hazret e, Yusuf'un birçok hatası var. Tarihi hatalar var. Bizim ehli sünnet tarihimize göre, bizim eh, Resulullah'tan geldiği hadislere göre o dizide çok hatalar var. Hazreti Yusuf'u önce mesela Fıranlar zamanında gösteriyorlar. Sanki Hazreti Musa zamanı gibi Fıranlardır. Hayır, öyle değildir. O zaman da başka bir şeyidir. Yani Fıran var ise de ama o zaman da bunların gösterdiği mesele gibi değildir. Bir de o Fıranları muvahhid gösterdiler. Hazreti Yusuf zamanında Fıran muvahhid değildir. Ta kafiridir. Hazreti Yusuf bakanlığı, Maliye Bakanlığı gibi bir bakanlığı kabul etti. Neden? Hatta daveti için bir şey olsun. Ama bunlar orada gösteriyorlar. Hazreti Yusuf Yani Firavun'u Müslüman olmuş, muvahhiddir, babasını getirdi, onlar e, Firavun babasına saygı gösterdi vesaire. Bunlar hepsi yanlıştır. Bunlar doğru değil. Ondan sonra e, nasları tehrif ediyorlar. Kur'an'ın nasıyla Hazreti Yusuf'u kardeşleri satmadı. Ama burada gösteriyorlar kardeşleri sattı Hazreti Yusuf'u. Burada neye delalet ediyorlar? Burada delalet ediyorlar ki kendileri Hazreti Yusuf'un kardeşleri nasıl hıyanet etti, sattılar onu, sahabeler de Hazreti Ali'yi sattılar diye. Ondan sonra bundan sonra neyi sevk ediyorlar? Vilayet meselesini. Yani her peygamberin bir valisi vardır. Hazreti Yakup'un valisi, vasisi peygamberden sonra kimidir? Ee, Hazret e, Yusuf'idir. İşte peygamberden de sonra halifesi kimdir? Hazret Ali'dir. Vesaire bir sürü muhalefetler var. Biz oraya girmeyelim. Ama sonuçta peygamberleri temsil etmek önceden büyük bir muhalefettir. Peygamberlerin kimliğini çıkartmak, bir de sahabelerin, bu caiz değil hiçbir şekilde, bunun üzerine büyük bir mefsedat bina eder. Çünkü bu görüntüleri gören insanların imanı, birçokun imanı zayıftır, avamdır. Burada ne olur? Bu sevgiden, peygamber sevgisiyle bu artistin sevgisi birbirine ne olur? E, kaynaşır. Bakın Facebook'ta, bugün de internette e, rafizi olan, hatta dinsiz olan belki, rafizilerin de en adilerindendir mesela. O artistler biliyoruz. Artistler devamlı dindar değiller. O artisti o kadar seviyor kadınlar özellikle Facebook'ta resmini koymuşlar. Yeni erkekler Facebook'ta o Hazreti Yusuf'un devrine giren haşa ve kefe o şahsın Facebook'ta yani internette resmini koyuyorlar. O kadar sevgi kaynakla, kaynaklaşıyor. Sanki Hazreti Yusuf'un Kur'an'da masalını okurken o şahsiyet gözümüzün önüne geliyor. Halbuki o adi bir şahsiyettir. Hazreti Yusuf'un devrini oynuyor. Mefsedet çok çoktur alimler diyorlar. Bu sefer ne oluyor? Ee, e, Hazreti Yusuf sanki e, normal bir artistin hayatından onun gibi, bir de bu filmlerde e, genelde yalan var. Yalan var. Harekeleri ve şeyleri. Ondan dolayı alimlerimiz bu konuda şiddetle karşı çıkmışlar. Peygamberleri, sahabeleri, hatta tabiinleri, salih insanların rolünü yapmak, filmini çevirmek caiz görmemişler.
Özellikle hem bunların rolünü hem de bunların tersini bir Müslüman nasıl bir kafirin rolünü oynar mesela. Mesela bugün de bir tane diğer biz Müslüman bir e, artistleriz. Bir, bir Resulullah'ın hayatını yapıyoruz. Yani Hazreti Ömer'in e, bunun karşısında kafirlerin de rolünü yapmak lazım. Ebu Cehil'dir, Ebu Leheb'dir ki yapıyorlar bunlar da. E, bütün peygamberlerin hayatında ve sahabenin hayatında. O da caiz değil. Bir tane bir Müslüman nasıl bir kafirin rolünü oynar? Bu hiçbir caiz değil. Ondan dolayı alimlerimiz buna cevaz vermemişler. Sebeplerine gelince birçok sebep zikretmişler alimlerimiz. Genelde birincisi diyorlar ki bu türlü e, bu türlü filmler, yani bu türlü diziler neden? Normalde e, tabiatı yalanla kurulmuştur. Çünkü rol gereği, oyun gereği eklemeler olur. Çok hakikati olmayan eklemeler olur. Yani gerek ekleme olsun. Pozlar olur. E, yalanla bazı kelimeler, bazı e, hallar, e, bazı e, durumlar eklenilir ki televizyon ortamına uysun. Film, dizi ortamına uysun. E bu caiz değil. Bu, bu normal bir masal değil. İbretlik bir masal kendinden yazarsın. İstediğin rolü koyarsın. İstediğin e, şeyi koyarsın içine. E, senaryonu. Ama bu gerçek bir peygamber hayatıdır. Yani salih bir insan, yani sahabe hayatıdır. Onun için bu caiz değil. Bir de o roller gereği ne var? Yalan sözler var. E, dikkat çekici sözler var. Hareketler hepsi sunidir. E, hatta neden? O e, e, bak e, izleyenlerin dikkatini çeksiler. Onlara uygun olsun diye bir meseledir. Onun için hiçbir şekilde caiz değil bu mesele. Şimdi bir de gelelim neye? Alimlerimiz diyorlar ki bu mesele hiçbir şekilde caiz değil. Bu sahabaların, bu cemaatlerin sözüne ek eklemek, fazla koymak. Bu demek ki bir, bir türlü bu nedir? Yalandır. İkinci mesele, bu temsili eden insanlar genelde ehli füsuktular. Yoktur mu şey artist bugün de dindar artist. Bugün de bu filmleri çevirenler hepsi ehli dünyadır. Yani bugün de Hazreti Yusuf'un, yani Hazreti e, Meryem e, anamızın, yani vesaire e, filmin çeviren artistler yarın başka bir açık saçık filmde çalışırlar. Ç- çekiyorlar. E bu nasıl? Bu Türk sinemasında da var. Onun için hiçbir şekilde alimler diller caiz değil. Bu şahsiyetler bugün Hazreti Yusuf'un, yani bir peygamberin rolünü oynuyor. Yarın görüyorsun haberlerde barda yan kadınlarla dans ediyor. İşte bu ihanettir. Bu küçük, düş küçük düşürmektir. Hiçbir şekilde bir Müslümana Yakışmayan bir şeydir. Onun için bu türlü şeylere bakılmaz. Bir de bunlar tarihi yazarken bunlar tarihi yazarken doğruyu yazmıyorlar. Rol gereği yalan, senaryo gereği yalan çok eklenir içinde. Gerçek tarih öyle değil. Ama bir tanesi oturur Hazreti Yusuf'un tarihini e, kitaptan yani vaaz vererek anlatır. O ayrı bir meseledir. O olduğu gibi anlatır. Senaryo gereği eklemek olmaz içinde. Onun için bazı kassaslar, masalcılar öyle süslemek için aynen eski zamanda da böyle eklemeler yaparmışlar. Alimler şiddetle o kassaslara karşı çıkmışlar ve onları dinlemeyin diye birçok uyarıları var. İkinci, bir de ne kadar üçüncü, ne kadar caiz değilse iyi salih insanları temsil etmek o kadar caiz değil. Kafirleri temsil etmek. İşte Fıraun tipinde yani Ebu Cehil, yani Ebu Leheb, e, ne kadar peygamberler onları da temsil etmek caiz değil. Bu sefer ne yapıyorsun? Rol gereği peygamberleri çifrediyorsun filmde. Ee, yani sövüyorsun, yani Allahu Teala'yı küfrediyorsun. Bunlar hiçbirisi bir Müslümana yakışmaz ve bir Müslüman bunlara bakmamaları lazım. Dördüncü, davet innehu Allah Subhanahu ve Teala bunu tebliğ etmek diyorlar ki, dördüncü meselen diyorlar ki işte bu rol çok önemli bir meseledir. Bugün de dizi, televizyon tebliğte başarılı bir yöntemdir. İşte insanlara kısa yoldan anlatıyor. Evet, güzel ama bu şartlar bulunmamak şartıyla içinde. Bu saydığımız meseleler bulunmasa doğrudur. Yani bir konferansı aktarırsın, bir ders halkasını aktarırsın, oturup alimler sohbetini anlatırsın. Bunlar güzeldir ama böyle roller yalan, gerçek doğru değil. Bu ne, nerede olur? Olabilir bir dizi çekersin. O dizide e, İslami ölçülerde e, kadın, e, müzik, müzik var orada da, müzik de haramdır. Müzik olmamak şartıyla, kadın erkek ihtilat olmamak şartıyla e, bu şer'i ölçülere muraat, e, önem salmak şartıyla ne olur? Caiz olabilir. Ama bir peygamber hayatı değil, bir peygamberi e, temsil etmek değil, e, başka bir meselelerden olabilir tebliğ babında. Yani iki çocuk çıkar da e, tiyatro gibi mesela e, sor biri sorar biri cevap verir vesaire, bunu geliştirip dizi de yapabilirsin. Ama burada yalan olmaması lazım. Vaki durumu anlatmak babından. Burada caizdir. Ondan dolayı alimlerimiz arkadaşlar bu şiddetle bu konuda bu e, meseleye karşı gelmişler. Caiz değil hiçbir şekilde. Bakın fetva e, Ezher-i Şerif'ten çıkmış peygamberlerin, sahabelerin özellikle rolünü yapmak caiz değil.
E, Mekke'de e, Alimler Birliği e, şeyi e, bütün İslam aleminde bu konuda e, şiddetle şey olmuştur. E, alınmıştır. Hiçbir şekilde peygamberlerin e, şeyini e, temsil etmek caiz değil. Hatta bunda e, Mecme'l Fıkhi e, Mekke'de mecme' bütün alem İslam aleminden Mecme'l Fıkhi var. Bütün İslam aleminden alimler var. Toplanmışlar. Orada ne demişler? Caiz değil. Sonra bir de e, bu dizilerde dini dizi dediklerinde hepsinde ne var dedik ki açık kadın oluyor, e, rol gereği müzik oluyor. Allah Subhanahu Teala İsra suresi otuz altıncı ayette ne diyor? İnne sem'a vel basara vel fuade kullu ulaike kâne anhu mes'ula. Göz, kalp ve işitme bütün organlar nedir? Mes'uldür. Kıyamet gününde sorulur senden. İşte e, bütün e, azaların, gözün, kulağın, burnun, e, fercin, elin, ayağın hepsi senden sorumludur kıyamet gününde. Çünkü sen amanete ihanet etmemen lazım. Mukayyet olman lazım. Onun için Allah Subhanahu Teala e, ne diyor? Nur surasında كُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّ مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَيَحْفَظُ فُرُوجَهُمْ. Sonra kadınlara da diyor gözlerini e, avrat mekanlarını hıfz etsinler. Neden? Fitneden. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor fe, fe, fezinel aynin nazar. Gözden bakıyorsun bir güzel kapanmışsa da o güzel kadına sen ekranda çok güzel gösteriyor bakıyorsun. İşte onun için o da zina sayılır. Dil ve zinel lisanun el mıntık konuşmak ve nefsu tetemenna ve teştehi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor nefis temenni ve ister, canı çeker. Sen güzel kadın görüyorsun, yanında da hanıma bakıyorsun. Zavallı hanım kaç tane çocuk doğmuş, yani yırtlanmış evde sana hizmetten. Aa sen de bu manken gibi kıza bakıyorsun, tabi nefis ister. Ondan sonra ferc yusaddiku zalika kulluhu ve yukezzibuhu. Onun için ne demektir? Bakmaman lazım. Bir hadiste, Müslim hadisinde ki göz diyor zina eder. Zinası da bakmaktır. Kulak zina eder, işitmektir. Dil zina yapar, o da konuşmağıdır. El zina yapar, o da haramıdır, batşıdır. Ayak zina yapar, o zinaya gider. Kalp diyor, ister.
Organlar onu onaylarlar. Ondan dolayı bu türlü dizilere bakmaya kesinlikle alimlerimiz cevaz vermemiştir. Hiçbir surette bu, bu meseleler caiz değil. Bu şiddetle özellikle bugün de İslam aleminde çok yayılmış bu mesele. Onun için şiddetle özellikle bu rafizilerin İran'dan gelen dizilere dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar hepsinde bir, bir nevi tehrif var. Bir nevi ehl-i sünnet düşmanlığı var, saldırmak var. İşte özellikle bakın e, Hazreti Hüseyin'in elçisi e, vesaire bu meselelerde bakıyorsunuz. Hatta Hazreti Meryem'in filminde vas- vilayet meselesi var. Vasilik meselesi var. E, e, bazı elçiler, bazı dizilerinde de sahabeleri öyle çirkin halde, öyle düşük halde gösterirler. Hepsi deccal, e, paracı, e, e, şehvetçi ve dünya düşkünü gösterirler. Koskocaman sahabeleri. İnsan di, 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 tüyleri diken diken oluyor o dizilere bakarken. Onun için hiçbir şekilde gözümüzü bunlardan aydın etmememiz lazım. Gözümüzü Kur'an'la, hadisten aydın etmemiz lazım. Bunlara gerek yoktur. Asıl da televizyon bir fitnedir. Televizyon, televizyonu insanlar evden çıkartmadıkça bir mümin muvaffak olamaz. Ne derse desin, ne kadar salih olarsa olsun. İlla ki bir şartla tam olarak tam programlar, yani bir, bir televizyonda sadece dini kanallar var diyelim. Tam dini kanallar. Elhamdülillah bugün de alemi, İslam aleminde var ama bizim Türkiye'de tam dini olan kanallar bir kay elin sayısıdır. Yoksa bizde dini kanal diye bir sürü kanal var ama içinde müzik var, şarkı var, kadın var, her şey var. Ama sahipleri de dindardır cüve. Ama bu değil. Bu değil, tam dini. Yani içinde vaaz var, kadın yoktur, müzik yoktur vesaire. Bu türlü kanallara, yani tam haber kanallarına eğer böyle şer'i bir mahzur yoksa bu türlü kanallara e, televizyon kendisi haram değil, içindeki programlar haramdır. Halal ise halal, haram ise haram. Yani televizyonu eve koymak cihaz olarak bir müşkület yoktur ama içindeki meseleler önemlidir. Onun için en büyük nimet bugün de televizyonunu koyan uydusunu çevirsin Nilsat'a, yani Arapsat'a, orada Mekke Medine'nin canlı olarak yirmi dört saat Kur'an okuyor, hadis veriyor. Yani de Arap aleminde bazı şeyler var. Bizim Türkçe'de de var ise de azdır. Bunları sadece kaydetsin. Ondan sonra özellikle bu normal kanallardan uzak dursun. Özellikle Türk dizileri evde çoluk çocuk için, kadınlar için büyük bir felakettir. Şeytanın tayoludur. İnsanları dininden, imanını zayıf ediyor, dininden yüz çevirtiriyor. Detaylı yollarla yavaş yavaş sindire sindire işte bundan dolayı Allah Subhanahu Teala bizi düşmanımızı tanıtmış bize. Şeytan büyük düşmanımızdır. Ne demiş? Adımlarından dikkat edin. Hutuvatu şeytan. Şeytanın adımları var. Sinsice gelir yavaş yavaş sindire sindire bir şey yoktur dersin. İlk önce bakmazsın. İlk önce spikere bakarsın. Kadın spikere. Ondan sonra diziye bakarsın. Ondan sonra sarılırlar. Ya bir şey değil işte yüzümü çeviririm. Ondan sonra bakarsın bacağı yarıya kadar her yeri dışarıda. Ondan sonra Allah korusun e, o evden bereket kalkar. Allah hepimizi dinimizi inanıp, gerçek dinimizi inanıp yaşayanlara bizi nesip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.